Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz daha oyuncaklar göstereceğiz. Şimdi acaba üst kısmından başlayalım. Burada bir Süpermen'imiz var. Böyle bir Süpermen'imiz. Ve Süpermen'imizi de buraya koyalım. Bakalım burada kimler varmış. Evet, Robin var burada. Bu da yerine koyalım. Burada da bir Hulk var. Çok güçlüdür. Hulk. Ayrıca çok yeşil renk eklemişler. Mavimsi gibi de gözüküyor. Hulk hazır. Burada da böyle bir Spider-Man'imiz var. Böyle bir Spider-Man'imiz var. Burada da bir tane bir Spider-Man'imiz var. Böyle. Şimdi bunu yerine koyalım. Burada da bir Scarlet'imiz var. Böyle bir Scarlet. Bunu da yerine koyalım. Burada da bir örümcek adamımız var. Yine siyah Spider-Man'imiz var. Böyle bir siyah Spider-Man'imiz var. Bunu da yerine koyalım. Ve burada da bir Titan Hero'muz var. Böyle bir Titan Hero'muz var. Bunu da yerine kaldırdık. Burada da bir Iron Spider-Man'imiz var. İşte böyle. Burada da bir Miles'ımız var. Böyle bir Miles'ımız var. Bunu da yerine koyalım. Şimdi burada da bir yine bir örümcek adamımız var. Firefox'tan.
Böyle. Burada da bir Ghost Spider-Man'imiz var. Bir Ghost Spider-Man. Burada da bir Batman'imiz var. Böyle bir Batman'imiz var burada. Ve son sırada Iron Man var. Bu da bir Iron Man oyuncağımız. Bayağı güzel. Ve videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar.